Herkese merhaba arkadaşlar. Kerem Laskın'a hoş geldiniz. Forza Horizon 4'te evet, şöyle escape yapalım. Parayı görüyorsunuz sağ üst köşede. Paramızı bu seviyelere nasıl getireceğiz? Tabii ki hile yöntemiyle getireceğiz arkadaşlar. Uzun zaman oldu zaten, oynayanınız oynamıştır. Artık bir hile yapmanın zamanı geldi diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok basit bir yöntemle parayı bu seviyelere getirebiliyorsunuz. İlk önce tabii programa ihtiyacımız var. Programı da açıklama kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Biraz küçültelim ekranımızı. Şuraya ben zaten attım. Aynı zamanda şu programı da çalıştıralım. Kapatalım. Şöyle kenarda dursun. Evet, oyunumuz da burada arkadaşlar. Ben yaptım zaten, bir daha yapmayacağım ama size nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi oyunumuzu küçülttükten sonra şimdi ben bunu birçok kez denedim ama başarısız oldum. En sonunda bir yöntem bularak bunu uyguladım. Birçoğunuz da belki şu anda takılıyorsunuzdur. İnternetinizi kapayacaksınız arkadaşlar. Bilgisayarla internet bağlantısını koparacaksınız, yoksa kabul etmiyor. Ben çok denedim, çok uğraştım, günlerimi verdim. En sonunda aklım erdi diyeyim ben size. Yani interneti kapattım. Sonrasında bu paraya ulaştım. İnternetiniz kapalı olması lazım ve yapacağınız birkaç işlem var. Şimdi oyunumuzu açtık. Sonra programımıza girdik. Programı dediğim gibi açıklama kısmından indirebilirsiniz. Hemen şurada bilgisayar ekranı tıkladıktan sonra Forza Horizon 4'ü tıklıyorsunuz arkadaşlar. Forza Horizon 4'ü tıkladıktan sonra ona girmiş oluyorsunuz. Şimdi oyunda Horizon yaşamı var arkadaşlar. Oraya tıklayıp şans çarkı var. Şans, süper şans çarkı da var ama bu bende şu anda olmadığı için şu şans çarkıyla yapacağız. Bakalım inşallah CR verir burada. Vermedi. Şansınıza küsün. Burada CR çıkacak arkadaşlar. CR kaç çıktı mesela? 70 mi çıktı? 70 bin mi çıktı? Siz direkt 70 bini yazıyorsunuz buraya arkadaşlar. Sonrasında arattırıyorsunuz. Şu anda bulamayabilir. Arattırdığınız anda şurada bir ilerleme çubuğu olacak. O çubuk sonra dolduktan sonra burada bir sürü beliren şey olacak. Bunu tekine tıklayıp Ctrl A yapıyorsunuz arkadaşlar. Her tüm dosyaları seçiyorsunuz. Sonra sağ tıklayıp ikinci seçeneğe tıklıyorsunuz. İkinci seçenek de şu anda aktif değil tabii ki. İkinci seçeneğe tıkladıktan sonra burada başka bir ekran çıkacak arkadaşlar. Başka ekran çıktığında da para birimini gireceğiz. İstediğin para birimi yazıyorsun.
İster bu yüksek meblağları yaz, istersen düşük yaz. O meblağı yazdıktan sonra okeyliyorsun. İşlem o kadar basit. Buradan çıktıktan sonra C'yi topla dedikten sonra zaten o sana işlenmiş oluyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani bu programda lazım size, bilginiz olsun. Şu anda bana çıkmadığı için tam açıklayıcı olamadım sizlere ama burada birçoğunuz görmüştür bu yöntemi. Önemli olan dediğim gibi burada püf noktası internetin kapalı olması arkadaşlar. İnternet kesinlikle kapalı olması lazım. Açıkken bunu yaparsanız, ben denedim, beceremedim. Belki becerenler olmuştur ama bayağı bir uğraştım. Günlerimi verdim dediğim gibi. Hiçbirinde kabul etmedi ama interneti kapattıktan sonra kabul etti. Ve bu meblağlara ulaştık. Evet, sizler de bu şekilde halledersiniz. Takıldığınız noktalarda yorum kısmına yazarsanız sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın diliyorum.